2025 model Suzuki Swift 1.2 Life paketi. Bu renk benim aşırı hoşuma gitti. Araç daha önceki kasasında 4 silindirdi. Artık 3 silindir olarak üretilmekte. Bu da arka taraftan ön tarafın görünümü. Rahat bir yolculuk yapmamızı sağlıyor. Yani sene olmuş 2025-2026. Neden hala sarı? Ama şehir içi kullanım için mükemmel bir araç. Yağmurlu bir İstanbul günden herkese selamlar. Ben Onur Can Güner. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün tanıtımını yapacağım araç kendi aracım olan 2025 model Suzuki Swift 1.2. Bu araç hibrit özelliğine sahip. Videoya başlamadan önce halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, kısa da olsa bir yorum atarsanız sevinirim. Yeni gelen aşağıda bulunan hype puanı sistemi sayesinde videolarım keşfete çıkıyor. Sizlerden ricam hype'larsanız da sevinirim. Şimdiden tekrardan teşekkür ederim. İyi seyirler. Aracın gündüz ledleri ve mercekleri, farları mevcut dışarı çıktığımız zaman. Şu şekilde göstereyim sizlere. Yenilenen bir ön tamponu mevcut. Araç makyaj gördü. Eski tipinden çok farklı. Şöyle piyano bilek detaylı. Amblemin yukarı çıktığı ve tabela okumanın buraya gelmiş olduğu bir ön panjuru var. Araç daha önceki kasasında 4 silindirdi. Artık 3 silindir olarak üretilmekte. 83 beygir güce sahip, 111.8 Nm tork gücüne sahip. Yeni gelen hibrit özelliğinde aracı 3 beygir bir güç katmakta ve araç toplam 83 beygir güce sahip. Arka tarafta yine ön taraftaki gibi ledli bir stop bizi karşılamakta ve bu da makyaj gördü. Tipi değişti. Life paketlerde bir üst paketi gibi sadece birkaç donanım farklılığı mevcut. Life paketlerde de çift renk özelliğine sahip. Ben lansman rengini aldım. Alt tarafı inci beyazı, üst tarafı da gri antresit bir renk. Arka camları kendinden karartma. Ben ön tarafa da uyum sağlasın diye bir cam filmi uygulaması yaptırdım araca. Bir üst paketinde çelik jant, CNC kesimli bir jant varken Life paketinde yine 16 inç bir çelik jantla gelmekte araç. Ama düz gri bir renk. Önler disk, arkalar kampana fren sistemine sahip araç. Şu şekilde göstereyim. Bir önceki kasasında kapı tutmacı şu taraflardayken kullanıcıların yorumları ve istekleri doğrultusunda yine tekrardan eski yerine geri geldi.
Dışarı baktığımız zaman şu an yağmur yağıyor. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum dışarı özelliklerini. Anahtarsız giriş çıkış için şöyle ufak bir tuşumuz mevcut. Aynalar elektrikli ama ısıtması mevcut değil. Bence B segmentinde ben neden bu aracı tercih ettim derseniz rakiplerine göre hem hibrit özelliği hem de donanımsal olarak ve kasa tipi olarak benim çok hoşuma gidiyor bu araç. Yakışıklı durduğunu düşünüyorum. Bir bagajına bakalım. Bir önceki kasasında bagajı 242 litreyken şu an 265 litre bagaj iç hacmine sahip. Bir de şimdi bagajına bakalım. Biraz eşyam olabilir, kusura bakmayın. Bu şekilde. Altta stepnesi de mevcut. Şu şekilde göstereyim size. Daha önce hiçbir uzun yol yapmadım. Ne kadar bir bagaj alır, valiz alır inanın bilmiyorum. Hani daha Micra ile mesela biliyorum ne kadar bir valiz alır ama bununla hiç uzun yola çıkmak nasip olmadı. 4000 kilometre oldu ben alalı. Eylül ayında almıştım. Şöyle dışarıdan ki çekimimizi bitirip bu videoyu bugün çekmem lazım. Bir haftadır çünkü aralıksız yağmur yağıyor. Biraz sonra zaten boyuma göre koltuklar ayarlı bir diz baş mesafelerine de bakarız. Bu çift renk olması bence aracı çok güzel gösteriyor. Ve gerçekten showroom'da diğer renkleri de vardı. Bu renk benim aşırı hoşuma gitti. Ben şimdi bir de size arka koltuğa geçeyim. Bir diz mesafesini, tavanı yüksekliğini göstereyim. O kadar basık olduğunu düşünmüyorum. Arka tarafta oturdum şu an. Boyum benim 1.78. Şu an tavan yüksekliğine baktığımız zaman ortalama 4 parmak kadar rahat bir şekilde boşluk mevcut. Diz mesafesine baktığımız zaman da yine burada bir 3 parmak kadar bir boşluk var diyebilirim. Cepleri deri görünümlü aslında plastik kaplama, yani plastiğe deri görünümü katmışlar. Şu şekilde göstereyim. Arka camlar elektrikli. Bir üst paketinde şoför tarafı hariç aslında her tarafta kapı tutmacı varken Life paketlerde sadece şoförün yan tarafında var. Demek ki iki tane daha koysalar maliyet artıyor. Koltuklarda Isofix bağlantısı mevcut. Ama orta kısımda herhangi bir katlanır veya açılır bir kolçak yok. Şaft tüneli çok yüksek değil. Ortada oturan kişi rahatsız etmiyor. Şöyle ufak bir bardaklığı var. Ben de su koymayı tercih ediyorum genel olarak. Arka koltuklarda herhangi bir kanguru gözü cep mevcut değil. Bu da arka taraftan ön tarafın görünümü. Bir bej döşeme diyebiliriz rengine. Tavan döşemesi aslında araca bir aydınlık ve rahatlık katıyor. Hani arka taraftaki camların yükseklik boyutu da bayağı iyi olduğu için bunalma veya sıkılma söz konusu değil. Rahat bir yolculuk yapmamızı sağlıyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Camlar karartma ama içeride oturduğumuz zaman aydınlık oluyor ama dışarıdan gerçekten güzel bir karartması mevcut. Ben de ön cama daha demin bahsetmiş olduğum gibi bir cam film uygulaması yaptırdım aracı ilk aldığımda.
Ön taraf kapı döşemeleri de çift renk diyebilirim. Yine bej bir, açık bej bir renk, beyaza yakın. Yine deri görünümlü bir plastik kaplama. Aşağısı da plastik kaplama. Sadece kumaş kısmı, kolumuzu dizimizi dayadığımız kısımda mevcut. 4 cam otomatiği burada. Sadece şoför tarafı otomatik inip kalkıyor. Diğerleri sabit basmamız gerekiyor. Kapı açma tuşu burada. Burada da arka camlar çocuk güvenliği açısından kilitleme tuşumuz bu tarafta. Aynalarda ısıtma yok ama elektrikli olduğu için bu taraftan ayarlayabiliyoruz. Ön göğüse geçtiğimiz zaman burada park sensörü ve start stop'un açıp kapama tuşları bu tarafta. Far yükseklik ayarımız burada. Direkt çarpışma önleyici, şerit takip asistini kapatmak ve ESP'sini kapatmak için tuşlar da burada. Yine plastik kaplamalı ön torpido çift renk şekilde. Şöyle göstereyim. Yan tarafta da devam ediyor. Deri bir direksiyonu var. Burada plastik bir kaplaması mevcut. Hani böyle gri, dış tavan rengine yakın bir renk plastik kaplaması var burada. Üst taraflar deri ve beyaz bir dikişi var, sportif. Göstergeleri sadece ortada ufak kısım LED ekran, diğer taraflar eski tip analog sistem. Ben şehir içinde maksimum şu ana kadar 5.8 bir yakıt tüketimi gerçekleştirdim. Daha altına inemedim. Fabrika verisi 4.5. Şu an aracım 4173 kilometrede. Belki ilk bakımdan sonra o verilere düşer mi bilemiyorum. Bence tahminim 5.5, 5.4'lere iner diye düşünüyorum. Hani eğer aracı satmazsak ilerleyen günlerde görürüz inşallah. Direksiyona baktığımız zaman sağ tarafta adaptif kullanımla ilgili olan tuşlarımız mevcut. Şu şekilde göstereyim. Hız sabitleme, hız sınırlayıcı, şerit takip, şuradan açma kapama tuşu mevcut. Bu tuş şu an boş. Sol tarafta da multimedya ekranımızın ses açma kapama tuşları, telefonu çağrısını kabul etme gibi tuşlar bu tarafta mevcut. Ortada genişletilmiş bir multimedya ekranı mevcut. Bir önceki kasasına göre biraz daha büyümüş. Hız seviyesi de mesela dokunmatik hız seviyesi de orta seviye diyebilirim. Ama kendi içerisinde CarPlay ve diğer Android app'ler için kullanılacak kablosuz sistem bence gayet güzel. Özellikle B segmenti bu araçlarda güzel bir donanım. Bir üst kasasında dijital klima mevcutken bunda klasik analog bir sistem mevcut. Şu şekilde göstereyim. Herhangi bir derece vesaire göstermiyor. Şöyle off'a basayım. Ortada iki tane sabit bir bardaklığı var. Yurt dışındaki modellerde normalde burada kablosuz bir şarj ünitesi varken Türkiye'de sanırım fiyatlandırma açısından koymamışlar. Şu şekilde göstereyim. USB ve iki tane Type-C girişi var. Burada da çakmaklığı mevcut. Torpido biraz kalabalık, kusura bakmayın. Orta seviye, herhangi bir elektrik veya klima bağlantısı olmayan, soğutucusu olmayan bir torpidosu mevcut. Güneşliklerinde her iki tarafta da ayna var. Şu şekilde göstereyim. Ama herhangi bir aydınlatması mevcut değil.
Yani çok pahalı olacağını düşünmüyorum. Keşke bunlar da sarı yerine bir led takı verselerdi. Çok güzel olurdu. Yani sene olmuş 2025-2026. Neden hala sarı? Orta tarafında herhangi bir aydınlatması yok ama bej döşemesi bir aydınlık katıyor araca. Yol testine çıkmadan önce bir de koltuklarda her iki tarafta da şoför ve yan tarafında koltuk ısıtma var. Hani kumaş döşeme ve B segmenti bu araçta bence güzel bir özellik. Geri kalan özelliklerini de sürüşte devam edelim. Şimdi yol testine başlayalım. Evet, şu an yeni almış olduğum kamera tutucu ilk defa kullanıyorum. Kanalımızı her gün bir adım daha öteye götürmek istiyorum. Ve yeni Türkiye'ye gelen bu aparat sayesinde kullanım daha rahat olacak ve video açısından da daha profesyonel bir görüntü elde edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Aracın ses yalıtımı çok iyi değil. Onu söyleyeyim ben baştan sizlere. Hani yol sesi bayağı alıyor. Aracın maksimum hız seviyesi 170 kilometre. Aslında bence biraz düşük kalıyor diyebiliriz. Ama şehir içi kullanım için mükemmel bir araç. Çünkü ufak. Yani park sensörü, geri görüş kamerası ekrandan görebilmek benim için güzel bir şey. Ufak ve kompakt bir araç olması bence şehir içinde tercih edilmek için, özellikle kadın sürücüler için öneriyorum. Aracı annem de kullanıyor ara ara. O da çok memnun. Tiguan'dan sonra zaten Tiguan'ı hiç beğenmiyordu. Çok büyük diyordu. Park etmesi vesaire sıkıntı İstanbul'da kullanılması açısından. Daha demin bahsetmedim. Ekranda geri görüş kamerası mevcut. Park sensörleri de var arka tarafta. Ön tarafta park sensörü yok. Bakayım anlatmadığım bir şey var mı? Onları size son kez söylemek istiyorum. Artık bu şekilde not alıyorum. En azından atlamadan tüm özelliklerini sizlere aktarmak istiyorum. Otomatik çarpışma önleyicisi var bu arada bu araçta. Zaten geçen sene gelen yeni yasayla birlikte GSR 2 diyorlar. Bu tarz donanımların sabit gelmesi gerekiyor. Ön dikiz aynasında kamera mevcut. Bu sayede çarpışma önleyici, tabela okuması vesaire aracım var. Zaten ara ara ses çıkartıyor pıt pıt diye duyarsanız videonun içinde. Ek olarak da uzun far asistanı mevcut araçta. Takribi Eylül'den beri araç şu an bende. Ne kadar oldu? Şubat ayındayız. 5 aydır düzenli bir şekilde kullanıyorum. 4170 kilometredir.
Deneyimlerimi size aktarmak istedim. Hem de kanalımızda bu aracı hatıra olarak kalmasını istiyorum. Tiguan aracımı böyle detaylı tanıtımını yapmamıştım. O yüzden biraz pişmanım. En azından gelecekte bir hatıra olarak kalabilirdi. Sizlerin bu araç hakkında sormak istemiş olduğunuz soruların hepsine canı gönülden cevaplamaya hazırım. Ben de kendimce 5 aylık bu tecrübemden sizlere yardımcı olabilirsem çok memnun olurum. Bu hype sayesinde geçen haftaki videomda ilk yüze girdim. Teşekkür ederim hype'ladığınız için. Yani bu abonelik, kanalıma abone olmanız herhangi bir ücrete tabi değil. Beğenmek, yorum atmak sizlerin bana vermiş olduğu ücretsiz ama çok büyük bir destek, manevi bir destek. Sizlerden bunları rica ediyorum. Ve bu hype denen şey hemen beğeni yapmış olduğunuz kısımda biraz sağ kaydırdığınız zaman hype yazıyor. Ona tıkladığınız zaman bir seferde 3 kere arka arkaya hype verebiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Benim gibi ufak kanalların, küçük çaplı kanalların aslında YouTube tarafından yeni geliştirmiş olduğu bu sistem sayesinde keşfete çıkmamızı, daha çok kişiye ulaşmamızı ve ilk yüze girmemizi sağlıyor. Sizlerden ricam hype'larsanız da çok memnun olurum. Bu hibrit özellik güzel ama tam bir hibrit mi deseniz bence tam bir hibrit motor diyemeyiz. Çünkü 30 km hıza kadar araca destek sağlıyor. Normalde 80 beygir olan motorumuzu 3 beygir ve 60 Nm tork güç elde etmesini sağlıyor. O yüzden 110 Nm tork ve 83 beygire çıkıyor araç. Evet, tabela okuma şu an aktif. Şerit takip asistanı çok iyi bu arada. Ben size onu direkt söyleyebilirim. Herhangi bir böyle dikkatsizlik veya anlık bir şeyde hemen sizi şeridinize geri sokuyor. Bu aşırı güzel bir özellik. Hani zaten birçok araçta var. Ben 6 senedir Volkswagen aracımda yoktu. İlk günler çok zorluk çektim. Daha sonra alıştığınız zaman hayat kurtaran bir özellik diyebilirim. Aracın şu an rolantideki sesi bu şekilde, duyduğumu bilmiyorum. Çok az. Araç bir de şey çok küçük ya. Size şunu bahsetmeyi unuttum. 37 litre bir benzin deposu mevcut. Ortalama şehir içinde 500-550 kilometre bir yol yapıyor. Bu da aslında yani 537 litre benzin şu an ne kadar benzin? En son aldığımda 56-57 liraydı. Herhalde 1700-1800 civarında mı yapıyor? Şu an hani rakamı tam olarak kafamdan çarpıyorum. Ortalama 1600-1700 lira diyebiliriz. 500-550, bazen 600 kilometreleri görmüş oluyorum. Bu da yakıt tüketimini ortalama seviyelerde güzel olduğunu gösteriyor. Gerçekten fabrika verisi gibi 4.5'ler yaksa mükemmel derece diyebiliriz. İlerleyen günlerde 4.5 verisini elde ederiz.
Şu an için herkese tekrar teşekkür ederim. 1600 aboneye ulaştık. Elimden geldiğince haftada bir video atmaya çalışıyorum. Şu an bir checklist'i oluşturdum. Onları çektikçe inşallah hafta içi çarşamba, hafta sonunda pazar günleri iki video yapmaya amaçlıyorum. Tabii bu biraz da şeye bağlı. Hani videoların izlenmesi, sizlerin talepleri doğrultusunda oluyor. İnanın her gelen yorum, beğeni, izlenme insanı şevk ediyor ve daha çok çekesi geliyor insanın. Bu araçları bulmak zor. Hani arkadaşlarımızdan, eşimden, dostumdan, akrabamdan rica ediyorum aracını verir misin, video çekmek istiyorum diye. Hani ortak vakit oluyor, olmuyor. Hani olduğu zaman çektiğimiz zamanda da yeterli etkileşim almayınca insanın biraz morali bozulabiliyor. Ama her şey zaman zaman. İnşallah daha iyi günler de olacak. Buna inanıyorum. Belki bu videom şu an manifest diyorum 100.000 izlenecek. Yani bir hayal doğrultusunda başladı benim için. İlk videomu hatırlıyorum. 1,5 sene önce bayram tatilinde İzmir Çeşme'ye giderken çekmiştim. Bu kamerayı aldım, deneme amaçlı çekmiştim. Yani o günden bugüne güzel bir etkileşim oldu. 1600 kişiye ulaştım. Ortalamada 150.000 videolarım izlenmiş. 50-55 videoda. Bunlar çok değerli benim için. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım kamera çok sallanmıyordur. Hani bunun kendi gimbal özelliği var ama bu yeni almış olduğum aparattan kaynaklı bir sıkıntı yaşamayız. Şu an görüntü açısı ekranda, kendi kameranın ekranında güzel görüyorum. İnşallah size de güzel bir şekilde yansıyordur. İlk defa kullanıyorum. Yeni geldi çünkü. Hemen dedim videoyu çekeyim. Bu haftaki videoyu aktarmış olayım. Millet hiç beklemek istemiyor. İstanbul'da araç kullanmak gerçekten çok zor. Kimsenin sabrı yok. Özellikle bu yağmurlu havalarda millete bir şey oluyor, ben anlamıyorum. Yani 5 dakika geç gidin. Evinize sağlam gidin. Niye kaza bela yapalım? Videoyu çekmeden önce de arabayı komple dıştan bir yıkamıştım. Yağmur yağacağını biliyordum ama dediğim videoda temiz gözüksün. Sizlere daha güzel bir video aktarayım. Daha benzinlikten çıktım. Video alanına giderken çok kötü yağmur başladı. Bardaktan boşalır gibi. Hatta video çekerken de bayağı yağıyordu. Kamera ıslandı, ben ıslandım. Bu video için değer bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ufaktan böyle videonun sonuna doğru gelelim. Kanalımda görmek istemiş olduğunuz bir araç var ise, elimden geliyorsa çekmeyi çok isterim. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada aracın şanzıman sisteminden bahsetmedim. Araç 5 ileri CVT bir şanzımana sahip. Ve şanzıman yapısı bir önceki kasasına göre biraz daha güncellenmiş. Sarsıntısı azaltılmış. Bu da daha rahat bir sürüş ve kullanım sağlıyor.
Zaten Japon araçların birçoğu CVT şanzıman sistemini kullanıyor. Bu da zaten sorunsuz bir kullanım açısından en sevilen şanzıman tipi diyebilirim. Şöyle artık ufaktan videomuzu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sizlerden ricam hype'larsanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla diyorum.